Merhaba arkadaşlar. Bugün de müthiş bir browni tarifi ile karşınızdayım. Bunun için 4 adet yumurtamı karıştırma kabıma aldım. Bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Ve yumurtalar köpürene kadar güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi sırasıyla sütümü, bir çay bardağı sıvı yağımı, bir paket vanilyamı ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. 1,5 su bardağı unum var. 3 yemek kaşığı kakaom var. 2 paket kabartma tozum var. Bunları güzelce eliyorum şimdi. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, kek harcım hazır. Artık kalıbıma dökebilirim. Önceden ısıttığım 180 derece fırında kürdan testi yaparak pişiriyorum. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Fırından çıkarttım, soğumaya bıraktım. Şimdi sosunu hazırlamaya geçiyorum. Yarım su bardağı şekerimi, 3 yemek kaşığı kakaomu tencereme aldım. Şöyle bir harmanladıktan sonra 1,5 su bardağı sütümü ekliyorum.
Yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve ocakta kaynayana kadar karıştırıyorum. Çok kaynatmayacağım. Bir kere kaynasın. Altını kapatacağım. Sosum kaynamaya başladı. Altını kapatıyorum. İlk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, kekim artık ılıdı. Soğuya yakın. Şimdi dilimlemeye başlıyorum. Ve şimdi dilimlediğim kekime hazırladığım sosumu döküyorum. Sosumu da döktüm. Şimdi artık tamamen soğuyana kadar bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, brownie'mizin artık son aşamasına geldik. Bir paket kremamı cezveme sıkıyorum. Isınmasını sağlayacağım sadece, kaynatmayacağım. İçine 100 gram bitter çikolata koyacağım. Ve çikolatalar eriyene kadar karıştıracağım. Tabii bunu altı kapalı olarak yapıyoruz. Kremayı kaynatmıyoruz. Evet arkadaşlar, ganajımız da hazır. Son olarak onu da döküyorum. Ve tamamen soğuyana kadar buzdolabında bekleteceğim. İstediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Meyve parçalarıyla, fıstıkla, fındıkla, nasıl dilerseniz o şekilde servis edebilirsiniz. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.